Benziyorsun emin, yeminle Eyüp Sultan geylere. Hiç utanmıyor musun?
Ha burada bok var, gelin amına.
Sen bu kişiliğinle uğraşmaya kalkmışsın. Bir de sen gaziliyle. Allah belanı versin Eyüp Sultan bir kere. Taşlı tarla yolunda, İslam Bey yokuşunda. Kaçıyorsun Eyüp'üm yine sen mekanına. Bu ne biçim taraftar, koyayım tamına. Osman Paşa sayfası kaçmadı hiç mevzuda. Senin gibi kahpeyi görmedik bu alemde. Lider yaptın gaziye, sonra taktın geriye. Bakalım bu senede kaçacaksın nereye?
Herkes. Herkes.
Senin ananı sikmek farz oldu gaziliye. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Benziyorsun yeminle Eyüp Sultan geylere. Hiç utanmıyor musun? Sen bu kişiliğinle uğraşmaya kalkmışsın.
Hadi herkese gel gel.
Bir de sen gaziliyle.
Oğlum dur.
Allah belanı versin Eyüp Sultan bir kere. Taşlı tarla yolunda,
İstanbul yokuşunda.
kaçıyorsun Eyüp'üm yine mekanına.
Yorsun sen yine mekanına.
Bu ne biçim taraftar, koyayım bağımına. Osman Paşa sayfası kaçmadı hiç mevzuda. Senin gibi kahpeyi görmedik bu alemde. Lider yaptın gaziye, sonra taktın geriye.
Alkış.
Bakalım bu senede kaçacaksın nereye?
Vur lan vur.
Senin ananı sikmek farz oldu gaziliye.
Doldu diye. La la.